PlayGame'den herkese merhaba, ben Uğur. Bugün Technic Launch yani Technic Launcher'dan Hexxit oynamayı göstereceğim. Ben bunu indirme linki size videonun altında vereceğim, oradan indirebilirsiniz. Çoğu kişi bunu kuramıyor arkadaşlar, hata falan veriyor. Onların hepsini göstereceğim. İlk önce çalıştıralım. Yes diyoruz. Technic direkt open diyoruz. Evet, geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Normal burası zaten açılıyor. Yani çoğu kişi açar. Da işte bu hata falan veriyor bazen girerken. Gördüğünüz gibi Hexxit. Buraya şifre falan istemenize gerek yok çünkü bu cracklı. Bunu orijinalini yayınlayabilirsiniz. Mesela ne yazalım? Troll diyoruz. Launch'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bu burada inmeye başlar. İnternet hızınıza göre yavaş, hızlı inebilir. De İnternetiniz yavaşsa belki yarım saat, belki 30 dakika, 35 dakika, 40 dakika sürebilir. Bakalım insin. Bayağı uzun sürüyor. O da olsun arkadaşlar. Büyük bir ihtimal zaten FML hatası denilen bir hata alacaksınız. Az sonra göreceksiniz hatayı. Şunları şuraya atayım da ben. Kim olduğunu geldi. Çok yavaş doluyor arkadaşlar. Tabi siz buradan başka modlarda oynayabilirsiniz. Hexxit kasabilir arkadaşlar. Çünkü içinde bayağı bir mod var. Mod paketi var. Tekkit daha sadedir. Tekkit Lite daha sadedir benim bildiğim kadarıyla. Hexxit oynadım çünkü ben sadece. Bir de Hexxit'te çok mod var arkadaşlar. Bilmiyorsanız boşuna oynamayın. Yani o kadar modu ezberlemek falan çok uzun sürebilir. Tabi internetten wiki modların wikisi var. Oradan araştırabilirsiniz. Oradan da bulabilirsiniz. Ama uğraştırır tabi.
Bu da bir dolmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konuşacak bir şey bulamadım. Kusura bakmayın. Dolsa da videoya devam etsek. Az kaldı galiba. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Bu dolunca devam ederiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladı. Orası doldu, şimdi burası doluyor. Evet, gördüğünüz gibi FML bilmem ne hatası verdi. Bunun çözümü, şunları bir durduralım arkadaşlar. Çalıştıra geliyoruz. Yüzde app data yazıyoruz. Buradan teknike geliyoruz. Hexxit'e geliyoruz ve lib dosyasını açıyoruz. Lib dosyasının içinde size indirme linkini vereceğim ben yine. Bunları buraya atıyoruz arkadaşlar. Ve şu an oldu. Buna giriyoruz. Bakalım öyle bir hata verecek mi? Bir başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi başlıyor ve hata vermedi. Demek ki hata çözüldü arkadaşlar. Bir de bu Hexxit'in server kurması var. Onu da yakında göstereceğim. Onu da izleyebilirsiniz. Beni takip ederseniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.